Bir gün diyor rüyamda, bir kere rüyamda gayet güzel bir genç görmüştüm. Ve sormuştum, sen kimsin dedim diyor. O genç dedi ki diyor, ben takvayım. Takvayım ya. Allah'tan korkmak yani takva. Dedi ki diyor bu sefer sordu, nerede ikamet edersin? Dertlilerin gönlünde dedi. Dertlilerin yani Allah'ı dert etmiş, peygamberini dert etmiş, kitabını dert etmiş, onların gönlündeyim. Çünkü onların derdi Allah'ın kitabına uymak, peygamberin sünnetine uymak. Onların kitabına, Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine uyduğu zaman harama bakmaz, harama yeltenmez, haramı tutmaz yani. Sonra baktım gayet çirkin, siyah bir koca karı gördüm. Ve ona sordum diyor, sen kimsin? Ben zevk ve safayım dedi diyor. Nerede ikamet edersin dedim diyor. Gafillerin gönlünde dedi diyor. Allahümme la tec'alna minel gafilin. Allah'ım bizleri gafillerden eylemesin ya. Sonra diyor mübarek uyanınca bir daha aslaha asla hiçbir zaman kahkaha atmadım. Meğer ki galebe yoluyla olsa bile ya. Ne gülme, ne eğlence, ne kahkaha hiçbirine yöneltemedim diyor mübarek ya.